Alo.
Şule ne haber?
Nasıl olsun? Çıktı mı bir şey?
Çıktı çıktı. Buldum Cengiz'in izini. Doğruymuş, bir pavyona ortak olmaya çalışıyormuş. Şimdi zaten ben de o pavyonun sahibi olan abiyle beraberim.
Ne diyor peki? Halledebilecek misiniz?
İşte birazdan arayacağız Cengiz'i. Ben sana yine haber veririm.
Tamam. Tahir sağ ol. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Allah talih kuşu arıyor. Hayırlı akşamlar abi, nasılsın?
Ne yapıyorsun Cengiz? Kalk gel de şu bizim ortaklık mevzusunu konuşalım.
Nasıl abi, şimdi mi?
Şimdi tabii oğlum. Bugünün işini yarına bırakma. Bizde prensip bu.
Abi tamam da gece vakti falan.
Ne olmuş lan gece vaktiyse? Kül kedisi misin sen? Araban bal kabağına mı dönüşüyor geceliğin?
Yok abi ondan değil de. Ya bizim karı çıktı gitti akşam akşam, çocuğu da bana bıraktı. Ben şimdi bu Sabi'yi evde tek başına bırakmayayım be abi.
Çocuk mu bakıyorsun sen?
Ne yapalım abi işte.
Çocuğu da al gel.
Abi olur mu ya küçücük çocuk pavyon köşelerinde? Ya bak ben sana ne diyeceğim. Yarın sabah ilk iş ben sendeyim abi ha?
İyi madem. Sabah gel.
Ha? Tamamdır. Kapa. Amma uzattı bu da ya. Allah Allah. Sen ne oturuyorsun kız? Babamın suyu bitmiş getireyim demiyorsun. Zıpla.
Kusura bakma birader. Duydun herifi. Nuh dedi, peygamber demedi.
Eyvallah abi, canın sağ olsun.
Merak etme sen. Sabah defterini düreriz. Çocuğu da alırız. Üstüne bir güzel de döveriz. Bak. Sen el alemin çocuğunu sat. Gel bana ortak ol. Var mı lan böyle yağma?
Tamam abi. O zaman sabah görüşürüz.
Birader sen gelme istersen. Bizim çocuklar halleder. Sıkıntı olmaz.
Yok, ben yine de gelirim abi. Hadi eyvallah.
Eyvallah kardeşim.
Alo.
İş sabaha kaldı.
Yapma ya.
Boş ver. Sen sıkma canını. Ha gece ha sabah. Bulacağız kızını. Sen bu gece rahat uyu.
Tamam. Tahir.
Efendim?
Sağ ol.
Önemli değil.
Ay.
Kadınların aşerdiğini duydum da buzu aşeren ilk seni gördüm.
Ay canım çok çekti biliyor musun?
Oğlum serinlemek istedi demek.
Oğlan değil kız o. Allah seni kahretsin Şule.
Nerede kaldı lan bu herif?
Gelir şimdi gelir.
Bunun ne işi var burada?
Ne bileyim ben. Şule ne yapıyorsun burada?
Cengiz'le ben konuşacağım.
Şule, senlik bir mevzu değil bu.
Benden daha mı iyi tanıyorsun?
Ya tanıyıp tanımama meselesi değil ki.
Benim konuşmam seni niye rahatsız ediyor?
Şule, yardım et dedin, ediyorum.
Ne oluyor lan orada? Vay. Sorsak delikanlısınız ama 10 kişiyle pusu kurmak ha. Ulan.
Gecikti. Bu işte bir bit yeniği var.
Var tabii. Bittiğini Cengiz'in ta kendisi.
Patron geliyor.
Hayırdır abi?
Cengiz uyanmış mevzuyu. Gelmeyecek.
Nereden biliyorsun?
Aradı. Söyle onlara beni keriz yerine koymasınlar dedi. Şule bilir benim keriz olmadığımı. Niye onlara söylememiş dedi.
Bittim ben.
Hoş geldiniz Şule Hanım.
Cengiz kaçırdı çocuğu. Alamadım elimden, götürdü.
Niye bize söylemedin? Niye oyalandın?
Biliyorsunuz yani.
Bir de para aldım demişsin Cengiz'e.
Hayır demedim. Demedim öyle bir şey. Lan uydurmuş.
Tamam tamam. Şimdi bırakalım bunları da. Biz çocuğu nasıl kurtaracağız ona bakalım.
Kız, bitiremedin mi hala?
Az kaldı.
Amma sallandın ha.
Ben bitirdim işimi.
Şurada kesin anahtar olmalı. Kesin. Yok. Buradayım anne.
Hattınızda yeterli bakiye olmadığından dolayı şu anda arama gerçekleştiremezsiniz. TL yükledikten sonra tekrar deneyebilirsiniz.
Tamam. Tamam Nida Hanım, çok teşekkür ederim. Birazdan yanınızda olacağım. İyi günler. Bankayı aradım nakit için. Çocuklar, Cengiz polisi karıştırmayın demiş ama ben Sinan komisere bir danışsak diyorum.
Komiser olmaz, olmaz.
Bence de. Riske giremeyiz.
Turna o manyağın elindeyken polis mi risk abla?
Tam da ondan Gamze. Adam manyak. Ve dedi ki eğer polisi karıştırırsanız turnayı...
Abla, Ali abiyi arayalım bence. Ya polisi karıştırmadan belki bilgi toplayabilir. Nerede olduklarını öğrenirsek, yani buluşmadan önce yani. Hazırlıksız yakalarsak adamı.
Olmaz. Kimseyi karıştıramayız.
Şey mi yapsak acaba?
Kararım kesin. Parayı vereceğiz, turnayı alacağız. Ben biraz hava alacağım.
İyi tamam, kararın kesinse biz konuşmayalım abla. Susalım o zaman biz.
Ben bir tuvalete gideceğim.
Hadi çocuklar ben de çıkıyorum.
Anne bir şey söyleyeceğim şimdi. Biz bu parayı verince Turna'ya evlatlık alabilecek miyiz? Böyle bir şey mi var yani?
Bunun ne önemi var şimdi şu anda?
Yok mu önemi? Ya biz bu insanlara güveniyor muyuz ya? Hadi Şule'ye inandık. Cengiz bu işe tek başına kalkıştı zaten. Ne yapacağız? Adama parayı vereceğiz, çocuğu alacağız, Şule'ye vereceğiz. E sonra? Vallahi ben Cengiz'in yerinde olsaydım 3 gün sonra yeniden kaçırırdım çocuğu. Ne güzel. 300 bin lira yine cepte. Oh ne güzel.
Ha cidden sana inanamıyorum Gamze ya.
Ya burada az bir paradan mı bahsediyoruz biz Duru?
Ne yapalım yani Gamze? Yine aynı şeyi yaparsa diye Cengiz'in Turna'ya zarar vermesine göz mü yumalım?
Tamam anne tamam ben susuyorum. Tamam. Ama umarım ablam sana ne kadar pahalıya patladığını anlar. Çünkü bugün böyle ama yarın şirketini bile kaybedebilirsin. Gerçi Zeynep'e feda olsun. Tamam anladım.
Merak etme. Her şey yoluna girecek.
Ah. Ben gidiyorum. Haber vereyim dedim de sonra dellenmeyin arkamdan falan konuşmayın yani. Çünkü bir gıcıksınız. İnsanın alnına yapıştır veriyorsunuz karayı.
Nereye gidiyorsun dur?
Pavyona gideceğim. Başka karı pazarlamış Cengiz. Beni terk ettiği zaman. Kimmiş o kadın bir öğrenmeye çalışacağım. Belki oralardadır bilmiyorum.
Ben de geleceğim dur.
Nereye geliyorsun ya? Pavyona mı geliyorsun?
Evet bekle hemen geliyorum.
Bir sene eksikti. Bakma öyle saf saf yeni düşmüş sermaye sanacaklar şimdi.
Ne?
Yürü yürü. Bir de öğretmen gibi süzüyorsun etrafı. Ahlaktan gelmişsin de ceza yazacağım.
Ay, ne yapsak suç?
Yani.
Oo, Şule Hanım. Dilara'yı mı arıyorsun?
Dilara mı?
He. Cengiz'in yeni sermayesi. Hayır, olay çıkartacaksan gece müşteri varken dağıtma ortalığı diye diyorum.
Yok ben olay molay çıkarmam da. Sen bana onun evinin adresini verirsen ben bir evinde ziyaret etmek isterim.
Ah ulan. Vaktim olsa gelip sizi kaydederim. Karı kavgası gibisi var mı?
Sen bana ver onun evinin adresini, ben sana anlatırım akşam ne oldu ne bitti orada diye.
Şişt, Erkan. Dilara'yı sen mi evine bırakıyordun?
Ben bırakıyordum abi.
Bir kağıda yaz adresini.
Baş üstüne abi.
Bir şeye ihtiyacın var mı?
Geldim.
Hadi gidelim. Zehirlenmiş falan olabilir misin sen? Bir hastane falan bıraksaydım seni.
He. Sen anlaşırsın Dilara'yla zaten.
Anlaşırım, ne var?
Sus ne olur bir. Çok kötü. Ay.
Al yenisini.
Ay bu çok kötü kokuyor. Kusacağım.
Kötü mü kokuyor? Bakayım.
Çok kötü kokuyor, at bunu Zeynep.
Ay neresi kötü kokuyor?
Zeynep at bunu ne olur, arabadan at, kötüyüm ya. Ay. Saçımı toplayacağım. Ay çok kötü oldu. Yavaş. Yavaş. Ay yavaş, ne yapıyorsun? Öldüreceksin bizi şimdi. Zeynep! Ay! Öldüreceksin bizi ya, ne yapıyorsun? Kime diyorum?
Turna. Çok kötü hissediyorum. Turnayı bir an önce bulmamız lazım.
Evet lazım. Hayır. Ortada fol yok, yumurta yok. Sen niye turna diye mızmızlanıyorsun ki şimdi?
Öyle hissediyorum.
Uydurma be. İkizin değil, çocuğun değil. Öyle hissediyormuş.
Bile bile yapıyorsun değil mi Zeynep? Ha? Turna kötü. Ama bunu bir tek sen biliyorsun. Et tırnaksınız ya siz. Ben de dış kapının tokmağı.
Mandalı.
Beni deli etme. Nasıl bir modelsin anlamıyorum ki ya. Her bilen bayan. Bilemediği de malum olur. Dediğim dedik, çaldım düdük. Ben senin gibileri çok gördüm biliyor musun?
Şu adres bir kontrol etsene, doğru mu gidiyorum? Ya hadi sapağı kaçıracağım.
Doğru, evet bu tarafta. Çok yanlış hata oynuyorsun Zeynep, çok. Turna benim kızım. Ben doğurdum onu. Hissediyorum ya, 9 ay karnımda taşıdım. Sen benden daha mı iyi hissedeceksin? Hissediyorum Turna iyi. Melek! Şimdi gideceğiz, onu bulacağız, alacağız. Melek iyi, tamam.
Haklı olmanı her şeyden çok istiyorum, emin ol. Burası olduğuna eminsin değil mi?
Burası belli. 63 yazıyor zaten de. Kapı pencere kapalı.
İçeriden ses geliyor ama.
Açın kapıyı! Açın, içeride olduğunuzu biliyoruz.
Ne oluyorsunuz ya? Kırdınız kapıyı. Zor bir ay uyuttum çocuğu zaten. Ne var?
Kusura bakmayın, biz kapı açılmayınca.
Dilara sen değilsin herhalde değil mi?
Dilara mı? Yok artık burada. O eski kiracımdı. Bir tomar borç bıraktı gitti. Bir kuruş da alamadık.
Nereye gitti biliyor musunuz?
Ama şeytan görsün yüzünü.
E peki bir eşi dostu yok mu yani bizi yönlendirebileceğin abla?
Yok, kim ne yapsın ki onu?
Peki sağ olun, tekrar kusura bakmayın. Başladığımız yere geri döndük.
Hayır bir de kim ne yapsın ki onu dediği bir karıyla yani. Tövbe yarabbim ya.
Hı.
Balık dağıtayım mı tavaya, doydun mu koçum?
Vallahi gırtlağıma kadar doydum ha. Ama o helvanın icabına bakarım.
Bak tabii. Al.
Ver. Ha.
Sen yedikçe ben acıkıyorum yalnız. Sen de beni doyuracaksın ona göre.
Hoppala.
Hoppala.
Kızım senin de her lafın bipli be.
Ne yapayım?
Hı?
Özledik diyorum, inanmıyorsun.
Hı.
Uzanalım mı? Ha? Azıcık gevşersin hem.
Olur.
Senin sakalına kurban lan.
Gel. Hadi.